Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber UFC, telefonda UFC oynuyoruz. UFC'nin son oyunu bile 5. oyun arkadaşlar. Bugün bir tane uygulama indirdim. Oradan UFC'nin 5. oyununu oynuyorum. Modlu ama arkadaşlar tabi bu UFC'nin 2010 aslında normalde. Ama burada gösteriyor işte. Aha, Alex Pereira var mesela. İsrail Adesanya var mı acaba bakalım. Olmadan kaleye Jiri Polis ya. Ben arkadaşlar bakalım. Bu sanki İsrail Adesanya da vardı. Buradan mı vardı yoksa? Jon Jones seçelim. Arkadaşlar bir de bunu hızlandırabiliyoruz ha. Baksanıza. Böyle hızlandırayım. Mesela Jon Jones Shogun Rua diye gösteriyor. Modlamışlar arkadaşlar işte. Öyle şey yapmışlar. Arkadaşlar bu arada ikinci video bu arada bugünkü. Daha temin attım zaten videoyu, Zombie Tsunami'yi. Arkadaşlar şimdi bakalım. Oyun başladı. Evet. Şöyle bir yumruk atalım. Reis adam güzel bir yumruk yedi. Yumruk yedi. Aparkatı yapıştıralım. Yemedi. Yemedi aparkatı. Bir daha yesin bakalım. Aparkat atabilirsek ne güzel. Uf. Hareketlere gel. Baba ne yapıyorsun? Uf. Uf. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şu an sardı. Şu an sarmaya başladı yavaştan oyun. Daha yeni başladık ama sarmaya başladı yani şu an. Sarmaya değil yani. Yumruklayalım, yumruklayalım. Gel buraya. Uf. Hareketi gel arkadaşlar. Oo. Oo, bu da güzel vurdu arkadaşlar Jon Jones. Vuruş. Bir tane şöyle bir tekme çakalım. Öyle çaktık arkadaşlar. Şu an Jones'a. Şu an çok sardı arkadaşlar oyun. Aha kazandık arkadaşlar. Çok güzel. İlk maçımızı kazandık. Bu oyunun bu arada yani nasıl indirdiğimi de anlatırım. Büyük ihtimalle. Yakında. Belki Reels'te anlatırım. Şimdi acaba ne diyeceğiz burada? Bir de arkadaşlar Meksikacı olduğu için biraz sıkıntı yaratıyor. Rastgele oyun atsın bakalım. Rastgele adam atsın. İkinci maçımızda. Rastgele adam. Karşımıza da Magomed Ankalaev'i alalım arkadaşlar. Dağıstan. Anlarsınız. Biz kimi? Bizim kim seçmişler oğlum? Kate. O nasıl Magomed Ankalaev arkadaşlar? Görüyorsunuz mu?
Evet. Hadi bakalım, başladık maçımıza. Oo, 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 güzel yumruklar. Oo, Ankara'yı da güzel vuruyor lan. Ama Ankara'ya bir... Bu ne lan yerde? Heh, böyle vuracaksın oğlum. Oo, fena vurdu arkadaşlar, bize yumruk attı. Yakınlaşalım. Böyle. Aa, çok güzel savunma yapıyor arkadaşlar. Hop, hop. Bu arada ben kola bağladım bunu. Bir de kola bağlanabilmesi çok iyi bir özellik zaten. De yani başlı başına hadi olsun olmasın şey. Bu arada PSP oyunlarını çalıştırıyor işte yani. PSP oyunlarına gitmişler. UFC 2010 normalde bu arkadaşlar. Gitmişler yapmışlar UFC 5. Yani modla yapmışlar yani. Birkaç oyuncu eklemişler. Magomed Ankalaev falan işte bunun gibi. Sonra demişler UFC 5 işte. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kolla bağlanabilmesi çok güzel bir detay ama. Ben bayağı beğendim yani bunu. Böyle kolla bağlanabiliyor. Ve içinde bayağı bir oyun var arkadaşlar bu uygulamanın da. Ben shorts atarım ya bununla ilgili yüksek ihtimalle. Çok iyi şu an ilerliyoruz. Şu an çok burnu ağzı kanadı yani arkadaşlar. Tekmeyi niye yemiyor la bu? Ha, diye tekme atamam arkadaşlar. Uf. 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 Fena yedi arkadaşlar o tekmeyi bu arada. Bu arada çok yorulmuşuz. Hemen geçelim kenarımıza. Hop, yapıştır. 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 Oo. Gitti. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızı da kazandık. Birkaç maç atalım böyle ya. Bu sardı ya şu an. Hemen arkadaşlar bir de hızlandırma da var bunda. Bakın hop. Lap hop hop hop, hemen hızlandı. Bak görüyor musunuz? Sol üstten anlarsınız zaten. Evet yine fark, yine bir şey rakip atsın. Aha kani, oha. Abi bu kadar mı şey yaparsınız ya? Aha İsrail Adesanya işte, ben demiştim. Evet. Bari İsrail Adesanya'yı alalım. Karşımıza da Allah'ım adamın Güney Afrika ya şey, ülkesi. Ama neyse söylemeyeceğim. Yani zaten baksana, bak burada da Amerika diye gösteriyor. Bana bunu da Brezilya diye gösteriyor. Adesanya Brezilyalı mı o? Hadi bakalım başladık. Oo, güzel yumruk attık arkadaşlar. Şu neymiş? Oo, güzel vuruş. Güzel vuruş. Oo. Bu ne? Bu ne? Ne diyorsun sen? Yani döner yumruk atıyor arkadaşlar. Tornado var mı? Tornado da atıyor galiba. Yok, tornado dönerek bir kick atıyordu. Öyle bir şeydi arkadaşlar tornado.
Hop. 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 Fena yumruk yedi karşıdaki adam. Bak, bak sol yumruğu yiyince zaten gidiyor. Bam. Uuu arkadaşlar öyle bir knockout yok. Böyle bir knockout yok arkadaşlar. Yok yani. Aha. Bak. Şey de var arkadaşlar. Konsola yönetme falan. Şöyle şey yapalım. Hızlandırma var. Start'a basalım da şey olsun. Dur, devam etsin. Buna bastığım için şey oldu şimdi. Dur bakayım. Bir şey deneyeceğim. Olmadı tabii ki de. Normalde bu bekleniyordu. Nerede bu nasıl kaybolacak? Herhalde biraz bekleyince kaybolur. Aynen kayboldu bile zaten. Evet, Alex Pereira, Jiri Prochazka. Ben rastgele seçsin. Karşıma da kimi alalım? Bu sefer Kalin. Bu arada Khalil Rountree acaba şey mi lan? Şu biraz yok, Demetrious Johnson değil ya. Demetrious Johnson'a benzettim de değil değil. Demetrious Johnson oğlum daha çok şey lan. Tamam oğlum, Khalil bu Khalil. Hadi bakalım. Ha, lan bu deli adam değil mi? <laughs> Böyle baş bomba şey yapıyordu. Gidiyordu. Böyle gözlerini açıyordu. Kazandığı zaman maçı. O galiba. Benim oynadığım adam şu anda. O fena yumruk yedik arkadaşlar. Nereye kaçıyorsun yeğenim? Oo, oo. Uf. Ne yumruklar be. Yumruklayayım, tekme attım. Evet, biraz köşemize çekilelim. Can şeyimiz olsun. Bakıyorum yani arkadaşlar şeyde altıda. Oo, güzel savunma yapıyor. Bu adam işte yapıyor savunmayı arkadaşlar. Hop. O tekme yememesi lazımdı işte. Hadi düzelsin düzelsin, tamam. Buna bir şans vereceğiz arkadaşlar. Verdik. Bu şansını iyi harcaması lazım. Bu şansını iyi harcamazsa gidebilir. Ben ne yapıyorum lan, dönüyorum mesnevi gibi. O. O. Üf. Yine düşürmeyeceğim arkadaşlar bu sefer. <laughs> Yine şey oldu. Düşürmeyeceğiz arkadaşlar. Düşürmeden, düşürmeden. Bakalım ne kadar ilerleyecek. Çok ilerlemez diye düşünüyorum ama. Evet. Bence ilk roundu bitirelim böyle arkadaşlar. Oo, o da bizim. Gitti. <laughs> Arkadaşlar ya. Bu nasıl oldu ya? Allah'ım. Çıldırtacak beni bu adam. Neyse tekrar maç yapalım bunu. Sardı bunun maçı. Hop hop hop. Bak şov yapayım arkadaşlar. Bak gel buraya, gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Gördünüz mü arkadaşlar, düştü. Ben şu an bunu burada yumruklasam bu şey olmaz şu anda. Kalktı ama. Gelsin şimdi. Abi ne biçim yumruklar, gördünüz mü arkadaşlar? Bak çok fena tekme yedi. Buradan biraz zor yani şu an. Şu geri çekelim biraz. Hop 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 hop. Aha düştü yere. Kalktı yine. Hop. Gel buraya. Buraya gel. Evet arkadaşlar şu an çok sardı oyunun. Bir de modlu yapmışlar. Modlu yapmaları çok çok iyi olmuş yani arkadaşlar. Biraz fazla bekletiyorlar. Ben o yüzden hızlandırdım oraları. Hop. Oo, ne tekme. Kazandık mı? Ne oldu? Ulan ne oldu bir anda durdu oyun? Herhalde biz kazandık. Da ne oldu yani, adam sağdan bir şekilde ne yaptı? Bakacağız şimdi arkadaşlar. Hızlandırdım şu anda oyunu. Evet ben kazandım arkadaşlar. Normal yani. Tamamdır. Bir maç daha atalım arkadaşlar bunda yine. Evet son maçımız bu da. Son maçımızda zaten şey de gitti. Evet bu sefer şeyle oynayacağım. Mecbur olarak.
Bu sefer şeyle oynuyorum. PlayStation kolu vardı normalde bende. Çok fazla var zaten de. Onunla oynamıyorum. Bu sefer normal telefondan oynuyorum. Ve biraz zor oldu şu anda. Bak cidden zor geldi. Ve cidden şurada bir knockout edeyim hemen. Hemen knockout edelim arkadaşlar. Vur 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 vur. Aha, knockout olmadı arkadaşlar. Ben knockout olur diye düşünüyordum ha. Kalksana bakalım bir. Genç adam. Ben onu knockout ederim. Ben bunu yüksek ihtimalle knockout ederim arkadaşlar ya. Bu benim karşıma zor duruyor şu an. Baksanıza kafası nasıl şey olmuş, kanamış. Gel lan gel. Çok çok fazla kaçırdık. Oo, fena uppercut attı ha. Maç yine bitti. Ne oldu oğlum ya? İlerletelim neyse arkadaşlar. İlerleteceğiz, ne yapacağız? Yine hakem kararını bekliyoruz. Evet, hakemin kararıyla galiba yine pes etti arkadaşlar maçtan. Hakemin kararıyla kim kazanıyor? Ben kazanıyorum tabii ki de. Kim kazanacak arkadaşlar? Neyse arkadaşlarım. Ne diyeceğim? Başka diyecek bir şeyim yok. Hepinizi öpüyorum. Hepinize iyi geceler. Çünkü gece çekiyorum videoyu. Gece gelecek yine video dediğim gibi. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bu oyun hakkında yorum yapmayı isterseniz yapabilirsiniz. Bu oyun yüksek ihtimal yüklenişini de shorts olarak atarım. Hepinizi seviyorum. Öpüldünüz. Görüşürüz. Allah'a emanet. Ve son olarak eleştiri atmayı unutmayınız yani. Bay bay.